Evet arkadaşlar. Güzel bir Mayıs günü. Salı gününden herkese merhabalar. Mayıs ayında gelen baharla birlikte tarımda tabii ki Akkışlamızın vazgeçilmezlerinden. Tabii ki otlu bir arazi. Birkaç sene öncesinde 3 sene kadar ekip biçmeye burada devam ettik. Normalde yonca yetiştirip komşularımızın mallarına veriyorduk. Aleykümselam, hoş geldiniz. Daha sonra buraya ekip biçmeye domates, salatalık, biber, patlıcan, patates, onun gibi ekime biçmelerle uğraştık. Şimdi de açıkçası arazi yine bu verimli topraktan dolayı büyük ihtimalle yine otlanmış. Normal otlanmış yani normalde yonca yapıyorduk. Yoncaları çıkarttık. Yani şurada da bir bölümü kalmış. Evet. Bununla birlikte şimdi birazdan çapa motorumuzu da aldık. Size çapa motorunun nasıl çalıştırılacağını göstereceğim. Evet. Öncelikle bu ciklelerle alakalı bir durum. Yani normal zaten aldığınız çapa motoru ile alakalı. Tabii ki normal fren kollarıyla beraber normal gaz ve gaz motorunun tabii ki ilerlemesi için gerekli olan ciklemiz. Bunlar direkt olarak debriyaj da denebilir. Bunu mesela üstündeki yani otomatik olarak bunu kullanın. Şöyle gösterebilirim. Birazcık daha yaklaştırırsam eğer, yazıyı alırsa eğer. Yazıyı odaklamıyor şu anda arkadaşlar. Heh. Otomatik olarak stop kolunu diyor. Can emniyetiniz için kesinlikle iptal etmeyiniz diyor. Burada aynı şekilde onu yapacağız. Şimdi ben direkt olarak onu da göstereceğim. Burada iki tane kollarımız var. Açma kapalı, benzin ve motor olarak. Bizim çalıştırma şeklimiz tabii ki şu şekilde. Şimdi normalde benzin 10'da duracak. Ama motoru tabii ki sona getirebilirsiniz. Off'a getirip daha sonra çalıştırdıktan sonra bunu 10'a getirmeniz gerekir arkadaşlar. Şimdi bunun normalde öncelik olarak atacağı devir sayısını gösteriyor. Deviri gösterdiği için. Şimdi ben burada direkt olarak bu cikleyi beraberinde bağlayacağım. Burada zaten göründüğü gibi normal kol var. Bunu direkt olarak kilitleyeceğim burayı. Şu şekilde kendi kendine kilitlendi. Daha sonrasında kolumuzu ileri doğru yetip Birazcık daha hafif hafif, yani bir parmak kadar indirdik. Daha sonrasında ciklemizi çekip çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın buraya dikkat. Burayı indiriyoruz. Yoksa çalışmaz arkadaşlar. Ve şimdi sürmeye devam edeceğiz. Kolları ileri doğru itip, bunu ileri doğru ittiğinizde, bu kolu bıraktığınızda debriyaj ve gaz, zaten şurada vitesiniz de olacak. Vitesi normal ya da bir de götürebilirsiniz. İki de arada zaten bir de boşluk olacak. Bunu direkt olarak çalıştırıp götürebiliriz şimdi. Evet, şimdi yavaş yavaş kalkış yapacağız. Bunu tabii ki ilk önce alttakini çekip üsttekini çekmek bırakmıyoruz. Yavaş yavaş bırakacağız. Kendi kendine hareket edecek birazdan. Evet. Şu an boşta olduğu için vitesi ileri doğru atmamız gerekiyor.
Bir defa yukarı doğru fırlatıyoruz.
Evet, şimdi başlatıyoruz yine. Devam ediyoruz. Burada ciklemizi aşağı doğru indirip şimdi çalışmasını seyredelim. Evet. Böyle de tüm tarlayı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Evet.
Hepinize iyi günler. Bu şekilde de devam olarak bu şekilde götüreceğiz. Evet, böyle de çalışıyor. Hepinize iyi çalışmalar.
Şimdi ciklemizi zaten böyle bastırmıştık. Sonrasında şuradaki cikleyi çekip de daha önce bunları da gösterdim yine. Direkt olarak buradaki çalıştırıyoruz. Bu şekilde de çalıştırıyor.